Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'le birlikte muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığımız yeni görüntüleriyle yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en özel videolarımı sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.